Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için nefis bir profiterol tarifi hazırladım. İçi hamur olmayan, dışı çıtır çıtır profiterol nasıl yapılır tüm püf noktalarıyla videoda paylaştım. Videoyu atlamadan izlemenizi rica ediyorum. Tüm detaylarıyla şimdi tarifime başlıyorum. İlk olarak hamurumuzu hazırlamakla başlayacağız. Hamurumuz için iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir su bardağı suyu tenceremin içine alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış tereyağı ya da margarin, onu da tenceremin içine koyup ocağımın altını orta ateşe getiriyorum. Yağ eriyip hafif fokurdamaya başlayınca üzerine iki yüz milimlik yine su bardağı ölçüsüyle bir su bardağı un koyup hızlı hareketlerle karıştırıyorum. Un çok çabuk koyulaşıp yoğunlaşacağından bu aşamada spatula kaşık kullanmanızı öneriyorum. Hamuru eze eze un topağı kalmayıncaya kadar yaklaşık iki üç dakika boyunca karıştırıyorum. Hamurumuz iki üç dakikanın sonunda tencereden rahatlıkla sıyrılıp, e, toparlanacak kıvama gelecek. Hamur piştikten sonra ılıması için de ayrı bir kaba alıyorum. Tencerede soğutmuyoruz. Bir müddet kabın içinde ılıması için bekleyecek. Hamurunuz çok sıcak olmasın. E, lütfen bu ayrıntıya dikkat edin. E, ekleyeceğimiz yumurtalar o zaman pişer, kesilir. Çok soğuk da olmasın. Çok soğuk da olursa o zaman, e, fırında pişerken profiteroller kabarmaz, sönük kalır. Elimizi yakmayacak sıcaklıkta olması yeterli. üç adet büyük boy yumurta kullanacağım. Yumurtaların her birini kırdıktan sonra mikserle otuz saniye kadar çırpıp sonra diğer yumurtayı ekleyeceğim. Profiterol hamurunun kıvamının, e, nasıl olması gerektiğini üçüncü yumurtayı kırdıktan sonra göstereceğim. E, macun kıvamına gelecek, uzayacak. E, asıl kıvamını spatula ile test edeceğiz. Hamuru, e, toparladıktan sonra, karıştırdıktan sonra spatula ile alacağız. Sabit kalıyorsa, hemen aşağı doğru sarkmıyorsa kıvamı tamam demektir.
Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi hamuru spatulaya aldığımızda sabit kalıyor. Aşağı doğru sarkmıyor. Olması gereken de bu. Şimdi e, hamurumuzu şekillendirmek için ben bir sıkma torbasından yardım alacağım. E, sıkma torbası elinizde yoksa e, kilitli bir buzdolabı poşeti de aynı işi görür. O da yoksa e, iki tane tatlı kaşığını ıslatıp e, onunla da hamurumuza şeklini verebilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip geldiyseniz benim yine sizlerden küçük bir ricam var. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi tepsimizi hazırlayalım. Tepsimizin içine birkaç yerine fırçayla tereyağı ya da margarin sürelim. E, tepsimize yağlı kağıdı koyduğumuzda e, sıkma torbasıyla hamurumuzu sıkarken e, yağlı kağıt kalkabiliyor. Onun için e, yağlı kağıdı sermeden önce altını yağlarsak e, çok daha rahat çalışmış oluruz. Sıkma torbamın ucunu çok minik kestim. Küçük küçük tek lokmalık profiteroller hazırlayacağım. Sizler isterseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Ama kabarma payını unutmayın. Kabardıklarında birbirlerine yapışmasınlar. Aralıklı aralıklı sıkın. Hamuru sıkıp yukarıya doğru çekelim. Sonrasında elimizle onları düzelteceğiz. Bu büyüklükte yaptığımızda yaklaşık iki iki buçuk tepsi kadar profiterol hamurumuz çıkıyor. Şimdi kasemizin içine su aldık. Parmağımızın ucunu e, suya değdirip hamurlarımızın üzerine dokunacağız. Üzerini düzelttikten sonra on dakika kadar üzerinin kabuk tutması için bekletiyoruz. Sonrasında yüz yetmiş derece, en fazla yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına vereceğiz. Fırına verdikten sonra da otuz otuz beş dakika boyunca kapağını kesinlikle açmıyoruz. Altın sarısı rengini aldıktan sonra da fırınımızı kapatıp on dakika kadar kendi ısısında biraz ılıtacağız. Sonrasında fırından alacağız. İlk tepsiyi fırından aldım. Ben de o arada diğer tepsimi hazırlamıştım. Şimdi profiteroller için kremayı hazırlayacağız. Tenceremin içine iki yüz elli mililitrelik bardak ölçüsüyle iki su bardağı soğuk sütü koyuyorum. Üzerine iki yemek kaşığı dolusu çok tepeleme olmayan un koyuyorum.
Yine iki yemek kaşığı çok tepeleme olmayan buğday nişastası ekliyorum. Tabii ki mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı da toz şeker ekliyorum. İsterseniz bir tane yumurta sarısı da ekleyebilirsiniz. Şimdi ocağa almadan önce güzelce bir karıştırıyorum. Sonrasında orta ateşte kıvam alıncaya kadar kremamızı kaynatacağım. Çırpıcıyı hiç elimden bırakmıyorum. Devamlı karıştırıyorum. Kremamın kıvamı oldu. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. bir iki dakika daha kaynatıp ocağımın altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Kremamızın soğuk olması gerekiyor. Üzerinin kabuk tutmaması için ara ara karıştırıyoruz. Kremamız soğurken ben de o arada hazırladığım profiterolleri ne kadar kıtır olduğunu göstermek istiyorum. Birazdan içini de göstereceğim. İçinde de hiçbir hamurlaşma olmuyor. İkinci tepsi profiterollerim de pişti, soğudu. Şimdi onları da birinci tepsimin üzerine boşaltıyorum. Şimdi kremayla buluşturma zamanı. Bıçakla kesip bazılarına kremayı ortasına koydum. Bazılarına da sıkma torbasıyla kremayı altından sıktım. Her iki türlü de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Ortasından kesip kremayı koyup üzerini örtüyoruz, kapatıyoruz. Şimdi bir tane daha göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi içi de tamamen gofret kıvamında kıtır kıtır. Asla bir hamurlaşma olmuyor. Kendisi küçücük, lezzeti kocaman, minik minik profiteroller hazırladık bugün. Şimdi üzerinin çikolata sosu için tenceremizin içine iki yüz elli mililitrelik bardak ölçüsüyle iki su bardağı soğuk sütü koyuyorum. Üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı da buğday nişastası koyuyorum. iki yemek kaşığı da kakao koyuyorum.
Şimdi karıştırıp ocağımızın üzerine alıp çikolata sosumuzu kaynatacağız. Bu hazırladığımız çikolatalı sos tarifini bütün tatlılarınızda, çikolatalı tariflerinizde kullanabilirsiniz. Baymıyor, çok lezzetli bir tarif. Kıvamını almaya başladı. Şimdi üzerine kırk gram kadar karamelli çikolata koyuyorum. Kuvertür çikolata. Bunu koymak zorunda değilsiniz ama koyarsanız tabii ki lezzeti çok daha güzel oluyor. Bir tatlı kaşığı da tereyağı ekliyorum. Tereyağı da hem, e, birazcık daha inceltiyor hem de daha parlak görünmesini sağlıyor. Şimdi ocağımın altını kapattım. Tereyağı ve çikolata eriyinceye kadar karıştırıyorum. Sonrasında soğumaya bırakacağım. Şimdi en güzel kısmına geldi. Çikolata sosumuz soğudu. Profiterollerimiz soğuk. Şimdi çikolatasıyla buluşturmaya geldi. Görmüş olduğunuz gibi görüntüsü, tadı hepsi kendini gösteriyor. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. Yapıp yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Birazdan içinin de nasıl güzel olduğunu göstereceğim. Bu arada yaptığımız profiterolleri ne kadarını yiyeceksek o kadarının içinin kremasını, sosunu dökelim. Tabii ki bekledikçe muhakkak yumuşayacaktır. Şimdi üzerinde biraz süsledikten sonra servis aşamasına geçiyoruz. Küçük küçük tek lokmalık hazırladım ben bugün. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz tabii ki. Bir videomun daha ufak ufak sonuna geliyorum. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.